Evet, bu parça benden.
Pazarda mal satılmadı dayı gari.
Evet, bugün moralimiz bozuk.
Dertli.
Pazarda zerre yap, dal kımıldamıyor. Yani mal satılmıyor. Moraller bozuk. Biz de aheste aheste Kotura'nın bir köşesine çöktük. Bu parça benden Ramazan abi.
Tamam abi.
Osman kardeşim, Kerim kardeşim, Fatih kardeşim. Pazarda tüm morali bozuk olan insanlara gelsin diyoruz.
Evet.
Helal helal.
Sevenlere gelsin.
Alkış arkadaşlar. Alkış arkadaşlar.
Ah, korktum başıma geldi, duydun mu? Ben seni bir türlü unutamadım. Aradan kaç mevsim geçti, saydın mı? Ben seni bir türlü unutamadım. Ben seni bir türlü unutamadım.
Unutamadım Hüseyin dayı, unutamadım ben seni bir türlü.
Sensizlik öyle zor öyle zalim ki, içimde bir yerler kanıyor sanki. Bir başka yüreğe yar olamam ki. Korktum başıma geldi, korktum başıma geldi, duydum. Seyran oğlu der ki be imansız. Gidecek ne vardı şimdi böyle zamansız. Hiçbir şey yolunda gitmiyor onsuz. Korktum başıma geldi, duydun mu? Korktum başıma geldi, duydun mu? Sesini öyle zor öyle zalim ki, içimde bir yerler kanıyor sanki.
Adamın kralısın lan baba.
Bir başka yar olamam ki.
Babanın yanında otur.
Korktum başıma geldi, korktum başıma geldi, duydun mu? Bu parça benden alayınıza da gelsin. Sadece sağımı solumu sıkıştırmasın yolunu. Böyle kayadına başlarım.